Beyaz atlı prens mi? Çok para mı? Ney? Ve en büyük hayalin ne?
Geçinmek.
Kıbrıs'ta deniz sıfır, manzaralı güzel bir ev almak.
Amcasını onlar verdiler, Almanya paketlediler.
Yurt dışına çıkmak.
Ana üfle ana.
En büyük hayal uzaya çıkmak isterdim, uzaya.
Gazete yazıyor ekranlarından herkese merhaba. Bugün insanlara en büyük hayaliniz ne ya da bir hayaliniz var mı diye soracağız. Beşiktaş'tayız. Bakalım neler olacak. Ben İrem Karataş. İçimizden birine hoş geldiniz.
Lamborghini sahibi olmak.
Nasıl olacak? Ya gerçekleşecek mi sizce?
Eğer ticaret hayatımda başarılı olursam gerçekleşir. Çok rahat.
Kaç oran veriyorsun?
iki altmış.
Niye biz Lamborghini sahibi olamıyoruz ya? Niye bu kadar zor?
Aslında şu an şu Türkiye'de çok kolay, biliyor musun?
Neden?
Dolandırmak insanları, hırsızlık. Alıştırdılar insanları.
Niye yapmıyorsun? Niye dolandırıcı olmuyorsun?
Biz iyi niyetli insanlarız.
Çok para haramsız olmaz mı?
Şu Türkiye'de olmaz.
Neden? Ne var Türkiye'mizde şu an? Ne gibi bir sıkıntı var?
Ne gibi sıkıntı var? Ya ben şimdi içeri almak istiyorum. Yarın askere gideceğim. O
Sizin en büyük hayaliniz ne?
Benim hayalim yok. Benim hayalim yok. Ben hayal kurmuyorum. Allah'a çok şükür yaşıyoruz bu yani.
Yeter diyor.
Ben, tabii ne olacak daha başka?
Hayal kuramıyor baksana.
Abi neyi kuracaksın? Gözü seveyim. Hani ayakta zar zor duruyoruz. Neyi kuracaksın?
Ama başarabilirsin bir şeyler belki.
Neyi kuracaksın? Neyi başaracaksın abi? Neyi başaracaksın?
Dolandırıcı olsan başarırsın.
Peki ne olacak yani? O gidince ne olacak? Ne iyi olacak?
Bir gitsin de ondan sonra bakarız çaresine ya.
Sadece gitsin diyorsun şimdilik.
Ne nasıl gidiyorsa gitsin yani. Vallahi bundan daha iyi olacak kesin.
Öyle mi diyorsun?
Bence öyle. Vallahi ya, öyle bir kangren yok yani otuz senedir ya. Bütün hastalıklar geldi geçti, depremler geçti.
Neler atlattık?
Geçti, bu geçmedi ya. Vallahi bir kurtulalım artık ya. İçer misin?
Ben içerim bir tane.
Ha, iki tane al. Bir tane Amcasını onlar verdiler, Almanya paketlediler. Yıldırım.
Abi o zaman kavuşmak olsa ya senin hayalin.
İşte baksana, kavuşmak hayal oldu.
Yurt dışına çıkmak.
Neden?
Yani şu anki biraz ekonomik koşuldan dolayı, bir de hani işsizlikten dolayı.
Ne iş yapmak istiyorsun?
E, moleküler biyoteknoloji alanında ilerlemek istiyorum.
Türkiye'de bu iş alanı için fırsat yok mu?
Şu anlık yok, pek fazla yok.
Olmaz mı ileride?
Yani olabilir ama çok yakın bir sürede olacağını düşünmüyorum.
Ben kaçayım kurtulayım diyorsun.
Evet.
Peki mesela Türkiye'de şartlar iyileşti diyelim. Sen alanında güzel işler yapabileceksin. O zaman gider misin?
Gitmem.
Ee, rahat bir yaşam tarzı olabilir.
Rahat değil misin?
Hayır.
Ne açıdan rahat değilsin?
Çalışıyorum. <laughs> Sürekli çalışıyorum. Şurada çalışıyorum. Moladayım şu an. Sürekli çalışıyorum. Bir şeyler olsun diye uğraşıyorum.
Ne yapacaktın birikmiş paran olsa?
Dayıya gidecektim.
Gidemedin mi?
Hayır.
Üniversite için para biriktiriyorsun. Ne okumak istiyorsun?
Besyo okumak istiyorum aslında. Ama Besyo'da da yani iş olmadığı için bilmiyorum. Yani Türkiye şartları altında iyi kazanç alabileceğim bir bölüm okumak istiyorum.
En büyük hayalim kendi işimi biraz daha büyütmek.
Peki zorlanıyor musun ülke şartlarında hayalini gerçekleştirirken? Ne konuda?
Zorlanıyorum. Ekipman mesela almakta çok zorlanıyorum şu anda. Her şey iş pahası, evet.
Parasal mı?
Yani bir bilgisayar aldım mesela, aldığım bilgisayar bile şu anda aldığım fiyatın iki katı oldu neredeyse. O yüzden yeni bir şeyler almak çok zor şu anda.
Ne yapacağız? Nasıl düzelteceğiz?
Yani sanırım gideceğiz buradan. Yani başka bir şey bulamıyorum şu an.
Çözüm mü gitmek? Herkes gidecek mi?
Yani gidebilen gitmeli bence.
Herkes giderse burada kim kalacak?
Yani e, bu telefon çıkar diyen abiler belki burada mutlu mutlu yaşayabilirler artık diye düşünüyorum.
Bir hayalim yok şu anda.
Nasıl hayalin yok ya?
Yani çocuklarım var, evlendireyim, evlensinler. Bu var. Başka bir şey yok.
Onlar için peki gelecekleri iyi olacak mı? Ne düşünüyorsun çocukların?
İnşallah olacak.
Şu anda biraz çünkü insanlar şikayetçi, çocuklarımın geleceği için endişeliyim diyorlar.
Yani dünya öyle şu anda. Bütün dünya şu anda öyle.
Bizim kadar kötü mü abi?
Yani çok da kötü değiliz ya, iyiyiz.
İyiyiz.
İyi.
Neyimiz iyi abi ya?
Neyimiz kötü?
Zorlanıyoruz diyorlar. Ekonomik şartlar çok kötü diyorlar. Geçinemiyoruz diyorlar.
Gücüne göre yapsın. Gücü neyse ona göre parasını harcasın. İlla herkes lüks yaşayacak veyahut da keyif edecek diye bir şey yok.
Ama abi mesela lüks yaşamı geçelim, en temel ihtiyaçlar bile çok pahalandı ya.
Oluyor. Maaşlara da zam geldi.
Yeter mi diyorsun?
Yeter ya. Şükredene yeter.
Şükretsinler diyor.
Şükretsin de.
Afiyet olsun abi.
Geçinmek. <laughs>
Geçinemiyor musun? Niye geçinemiyorsun abi?
Pahalılık, zamlar, her şey.
Şimdi az önce bir abiyle konuştum. Diyor ki çalışmıyorlardır diyor.
Ya çalışıyoruz, olur mu?
Çalışıyorum geçinemiyorum diyorsun.
Geçinemiyorum.
Niye böyle?
Pahalılık var her şey. Ekonomi düzgün değil ondan.
Nasıl düzelecek?
Bilmiyorum, herhalde mevcut hükümetin değişmesi lazım.
Türkiye'nin yirmi sene önceye dönmesini istiyorum.
Ne oldu yirmi sene önce?
Türkiye'nin son yirmi senede ayarlarıyla oynandı her şekilde. Meğersem ülkemiz ne kadar güzel, özgür, demokratik, gelecekten umutlu bir ülkeymiş yirmi sene.
Şimdi mi fark ediyoruz bunu?
Yok, ben bayağı uzun zamandır farkındayım.
En büyük hayalim mutlu olmak.
Mutlu değil misiniz?
Değilim bu aralar.
Neden?
Ülkedeki durumlardan dolayı, işlerle ilgili durumlardan dolayı, adaletsizliklerden dolayı mutlu değilim.
Kıbrıs'ta deniz sıfır, manzaralı güzel bir ev almak.
Nasıl gerçekleştireceksin bu hayali?
Nasıl gerçekleşeceğim? Çalışarak asla olmaz.
Belki diyorum bir yerlerde miras falan kalırsa.
En büyük hayal uzaya çıkmak isterdim, uzaya. Japonya'yı merak ediyorum yani.
Dünyayı gezmek diyebiliriz.
Dünyayı gezmek çok istiyorum. En çok gemi, otel gemilerini merak ediyorum böyle yani. Bir de kor koronavirüsten korkuyoruz, işte pandemiden korkuyoruz biz de. Onu ben maske taktım vallahi, ne yapayım yani. Aşılı oldum bugün zaten.
Peki abi mesela şu an pandemi olmasa gidebilir misin Japonya'ya?
Ya gidemem, zor biraz yani. <laughs> Çok pahalı her şey yani. <laughs> Nasıl gideyim yani? <laughs> Fiyatlar yüksek, merak ediyorum yani.
Vallahi en büyük hayalimiz artık bu saatten sonra hayalimiz olsa ne olur ki? Hayallerimiz vardı ama hiçbirini gerçekleştiremedik.
Ne hayalin vardı gerçekleşmedi abi?
Hayalim en önemli güney sahillerine yerleşmekti.
Neresi mesela?
Akdeniz bölgesi, Ege olur.
Niye olmadı bu hayal? Niye gerçekleşmedi?
Gerçekleştiremedik. Ekonomik yönden gerçekleştiremedik.
Peki bundan sonra da olmaz mı diyorsun?
Olmaz. Hiç zannetmiyorum. Hele bu şartlarda hiç olmaz.
Niye, şartlarda ne var?
Ya ekonomiyi görüyoruz. Ülkemizin durumu ortada zaten.
Düzelmeyecek mi abi?
Zor. Umutsuzum.
Hiç düşünmedim en büyük hayalim nedir diye.
Hayattan ne istiyorsun? Ne kötü de iyi olsun istiyorsun?
Aslında hayatımdan yani gayet memnunum ama insan her zaman daha iyisini istiyor.
Ne abi hayal?
Hayal dünyasında.
Abi şimdiden içmişiz. Erken değil mi?
Erken. Erken. Siz şu anki sormuş olduğunuz soruya cevap veremediğimin farkındayım. Ana üfle ana.